Part 2'ye hoş geldiniz. Evet, ben bunu böyle taktım. Çok tatlı. Evet, devam edelim. Bunu açtık. Bunu en son açacağım. Patimizi böyle bir açıp oynayalım. Nasıl açılıyor bu? Tamam, şimdi. Bu nasıl açılıyor arkadaşlar? Bu nasıl bir mekanizma ya? Şuraya yırtmam mı gerekiyor? Bir dakika, ben bunu açıp geleyim. Neyse, boş verin işte, şöyle <laughs> oynanıyor. Zaten bir kere daha açmıştık yine pati. En çok istediğim şey. Aslında ben bunu görüp hepsini sipariş verdim. Ruj çantası. İçine böyle rujunuzu koyabiliyorsunuz. Ve aynalı olması beni daha bir cezbetti. Gerçekten bunu alırken açıyorum. Heyecanlıyım. Çok tatlı, çok tatlı. Çok, çok tatlı. Açıyorum böyle. İçinde böyle rujumuzu koyuyoruz. Bu harika bir şekilde kullanıyoruz. Rujumu koyacağım, bir dakika. Arkadaşlar şimdi gelin bakalım. Açalım beraber. Şöyle geliyoruz. Rujumuzu alıyoruz, sürüyoruz. Çok güzel. Gerçekten ben sipariş ettiğim şeylere bayıldım. Devam edelim hemen. Bu böyle bir plaj çantası. Aynen, bunu da hatırlıyorum. <laughs> Şimdi hatırladım. Bu da şöyle açılıyormuş. Part 3'ü uzamayacak inşallah. Çünkü bu kadar az şeyi ben nasıl 3 parça uzatabilirim? Çok da az değil ama çok fazla bir şey değil yani. Uzun video olarak düzenleseydim yani. <laughs> Tamam, bu da çok tatlı bir şey. Aynen. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu açılıyor böyle. Ama ben şimdi şu fotoğraftaki gibi oluyor. Tamamdır. Şimdi ben şu plaj çantası olduğunu düşündüğüm şeyi açacağım. Açıyorum. İçinde şöyle güneş kremi koymak için var. Ve böyle bir şey. Evet, Temu siparişim bu kadardı. Hepsini çok seviyorum. Bye.